I keep a photograph.
Merhabalar arkadaşlar. kırk sekizinci föyümüzde kenar orta dikmelerini, yüksekliklerin kesim noktalarını ve ikizkenar üçgeni tanımaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, verilen bir üçgenin kenarının tam ortasına indirdiğimiz dikme artık bu kenarın orta dikmesi adını alacaktır. Bazı üçgenlerde kenar orta dikmeler üçgenin içerisinde kesişirken bazı üçgenlerde dışarıda, bazen de hipotenüsünün tam ortasında kesişecekler. Evet, ileride göreceğiniz çevrel çember on birinci sınıf konumuzda anlatılacaktır. Kenar orta dikme çevrel çemberimizin merkezidir arkadaşlar. Yani çevrel çemberimizde işte kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya ayırır diye bir kural verilecektir. Bundan dolayı çevrel çember merkezi olacaktır kenar orta dikme. Buraların hepsi çevrel çemberin yarıçapı olacağından dolayı da oluşan üçgenler bize teker teker ikizkenar üçgen oluşturmuş olacaklardır arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi eğer ki bizim üçgenimiz dik açılı olursa bizim bu kenar orta dikmelerimiz hipotenüsün tam ortasında olacaktır diyeceğiz. Bazen de geniş açılı üçgenlerde geniş açının baktığı karşı tarafta, karşı tarafta biz çevrel çemberin merkeziyle karşılaşacağız. O da bizim kenar orta dikmelerimiz olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, kenar orta dikmelerimiz nedir arkadaşlar? Bir üçgenin herhangi bir kenarını dik indirdiğimiz dikmedir. Bu dikme illaki üçgenin köşelerinden geçmek zorunda değildir. Ve biz bu dikmeyle arkadaşlar açıkçası bir ikizkenarlar elde etmeye çalışacağız. Çünkü ikizkenar üçgende indirdiğimiz dikme tabanını ve açısını iki eş parçaya ayırır kuralını veriyoruz. Evet, hatta şimdi veriyormuşuz. Bir ikizkenar üçgende tepesinden indirdiğiniz dikme, tepesinden indirdiğiniz dikme tabanını ve iki açısını iki parçaya böler. Tabanını ve tepe açısını iki eş parçaya böler diyeceğiz ikizkenar üçgen için. Demek ki artık biz sorularımızı çözerken kenar orta dikme verildiğinde ikizkenarlıklar elde etmeye çalışacağız. Bakın burada kenar orta dikme verdi.
B C kenarının kenar orta dikmesidir. Yani B C'yi tam iki parçaya bir dikme yardımıyla bölmüştür dedi. Burada hemen bir simetri alalım arkadaşlar. Yani şöyle katlama sanatı yaptığınızı düşünün. Direkt bunun simetriğini buraya aldınız. Artık aslında şu an elinizde bir ikizkenar üçgen oluştu. Burası otuz beş ise burası da otuz beştir dediniz. Tepe açısını yüz on derece buldunuz. Devamında burayı bütünler açı yöntemiyle yetmişe, burası da bir ikizkenar iki tıkı olduğundan dolayı ikizkenar üçgene dönüştü. Burayı da yetmiştir dediniz arkadaşlar. Evet, buraları da elli beş elli beş ayırdığını söylerseniz olurdu, güzel olurdu diyoruz. Buraya geldiğimizde de yine bir kenar orta dikmesiyle karşılaştığınızı soru söyledi. Diyeceksiniz ki demek ki B C kenarını iki eş parçaya bölen bir dikme ile karşılaştım ben. Bu dikmenin hop şöyle birleştirerekten ikiz kenarlığını elde ettiniz. Yani beşi de buraya taşımış olduk. Burada dört var, burada beş var. Burası da üç, dört, beş üçgeninin üçüdür dediniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar orta dikmeleri bir noktada kesişir. Bu kesiştikleri nokta çevrel çemberin merkezidir dedik. Burada içeride kesişmişler. Dar açılı bir üçgenmiş. Önemli değil. Çözüm yoluna bakalım. Ne yapmamız gerekiyor? Şurada bakın kenar orta dikme olduğundan dolayı burası sizin için bir ikizkenar üçgendir. otuzsa burası da otuzdur dediniz. Devamında şöyle bir Ali Cengizlikle biz bunu getirdik. Bu da bir kenar orta dikme ise burası yirmi ise burası da yirmidir. Bizim için buralarda bir ikizkenardır. Neden hepsine S attım arkadaşlar? Dediğim gibi burası çevrel çemberimizin merkeziydi ve hepsi onların birer yarıçaptı diyoruz arkadaşlar. Devamında da şuraya biz bir alfa diyelim. Burası da alfa olacaktır. Büyük üçgene baktığınızda burası otuz artı alfa, burası elli, burası da yirmi artı alfa yapacaktır. Topladığınız zaman yüz artı alfa, hatta iki alfa eşittir yüz seksen, iki alfa eşittir seksen, alfa eşittir kırk buluyorsunuz. Bizim x açımız alfa artı yirmi idi. kırk artı yirmiden altmış yapar diyorsunuz arkadaşlar. Üçgenin iç açılar toplamından, yani şu büyük üçgenin iç açılar toplamından yola çıktık ve alfaya ulaştık. Alfadan da x'e vardık diyoruz. Bir çizim sorusuyla karşı karşıyayız. Diyor ki bize A B C üçgenini çiz. Çizdik.
A B C'nin B açısını otuz beş derece yap. A B kenarına, A B kenarına bir kenar orta dikmesi in. Bu indiğin dikmede B C kenarını E gibi bir noktada kessin. Ve devamında da A C ile A C ile E C eşit olsun diyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hop, şurayı birleştirelim. Madem burası kenar orta dikmeydi diyelim. Sen oldun bize bir ikizkenar üçgen. Çizim biraz kötü. Burası otuz beş derece ise burası da oldu bize otuz beş. Bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açı toplamından buranın dış açısı yetmiş yaptı. otuz beş ile otuz beşin toplamı. Burası da bir ikizkenar üçgen olduğunu soru verdi. İki tık olduğundan dolayı burada oldu bize yetmiş. Kafasına ne kalır arkadaşlar? yetmiş yetmiş yüz kırk yapar. Buraya da kırk kalacaktır. Sorulan açı A C B açısıdır diyorsunuz. Üçgenin diklik merkezi yüksekliklerinin kesim noktasıdır. Bir üçgenin yüksekliklerinin kesim noktası diklik merkezini verir arkadaşlar. Yani size diklik merkezi nedir dediğinde yüksekliklerinin kesim yeridir diyebilirsiniz. Nasıl ki iç açıortaylar bir noktada kesişiyor. Kenar orta dikmeleri bir noktada kesişiyor. Yükseklikler de bir noktada kesişecektir arkadaşlar. Üçgen çeşidine göre bu kesiştikleri nokta değişecektir. Dar açılılarda içeride, geniş açılılarda dışarıda ve geniş açının, geniş açının olduğu tarafta. Tekrar ediyorum. Geniş açılılarda dışarıda ve geniş açının olduğu tarafta kesişiyorlar. Bakın arkadaşlar. Dik açılılarda da üzerinde. Demek ki bizim yüksekliklerin kesim yeri dar açılılarda içeride olacak, geniş açılılarda dışarıda olacak, dik açılılarda da üzerinde, üçgenin üzerinde olacaktır diyorsunuz. Üçgenin iç açılarına bakalım. yetmiş, altmış daha yüz otuz, burası elli. Dar açılı, diklik merkezi içeride. Buraya baktık yüz on, geniş açılı, Diklik merkezi dışarıda. Buraya baktık doksan üzerinde. Diklik merkezinin üzerinde olduğunu söylediniz. Hangisinde dışındadır dedi? Geniş açılı olan ikinci üçgende dışarıdadır diyorsunuz. Evet, buraları yüz on bir elli üç vermiş. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen yapar diyerekten yüz altmış dört, yüz seksenden çıkardık. Burayı on altı derece bulduk. Evet arkadaşlar, bize demiş ki B C kenarına ait yükseklik. Geniş açılılarda dışarıda geniş açının olduğu yerden geliyordu. Demek ki yükseklik burada bu şekilde gelmek zorunda. Diğerleri de işte bunun yükseklikleri böyle gelecek. Bir yerlerde bunlar kesişecekler. Dışarıda ama geniş açının olduğu yerden gelecekler diyoruz. Devamında ise arkadaşlar bakın bize ne demiş? Bir de açı ortayını almamızdan bahsetmiş. Kimin açı ortayını alacakmışız? B C'ye ait bir açı ortay. B C A açısına ait bir açıortay. Buranın açıortayını aldığınızda kesim yerine D deyin diyor. Açıortay demek ne demekti arkadaşlar? Açıyı ikiye bölen sekiz sekiz. E bakın buraya doksan var, sekiz var, doksan sekiz yaptı. Buraya kaldı seksen iki mi arkadaşlar? Bütünler açı yöntemiyle, bütünler açı yöntemiyle burayı yüz seksene tamamlamak istersek doksan sekiz buluruz. Bize sorulan A D C açısı da doksan sekizdir diyorsunuz. Üçgenin yükseklikleri bir noktada kesişir. İki tane yüksekliğin aynı yerde kesiştiğini görüyorsam üçüncü gelen de yüksekliktir ve o noktadan geçecektir. Yani demek ki bu üçüncü gelen şu, bu da yüksekliktir ve bu noktadan geçecektir. Tekrar ediyorum. A D ve B E yüksekliklerinin F'de kesiştiğini gördüm. C'den gelen de bizim için bir yüksekliktir ve F'den geçecektir dedim. Artık şu üçgene baktığınızda burasını doksan vermiş, yirmi beş vermiş, doksana tamamlayan açısı altmış beş. Şurada makası hemen görüyorsunuz. Burada makası hemen görüyorsunuz. Oldu bize altmış beş. altmış beş ile neyi toplarsak doksan yapar. Zaten hazırda bir doksanımız vardı deyip yirmi beş derece bulduğunuzu söylüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bizim için yükseklik tanımımız neydi? Üçgenin herhangi bir köşesinden karşı kenara olan en kısa uzaklıktır. Evet, yüksekliğimiz en kısa uzaklıktır arkadaşlar. Bir üçgende en kısa uzaklık dik olan uzaklıktır deriz. Bundan dolayı şimdi şurada yataylık vermiş. Bunun yüksekliğini dik bir şekilde bulabilirsiniz. Yani mavinin yüksekliği bu pembe çıktı. Gerçekten B C kenarına ait yükseklik A B'dir denildi.
Bir devamına baktığımızda da B C'de A B kenarını. Şimdi A B kenarını şöyle bir siyahla çizelim. Bu da bir yatay. Bunun inen yüksekliği de şöyledir, gördüğünüz gibi böyle dikinmek zorunda. Burayı da doğru söyledi. Kenar ortay demek ne demekti arkadaşlar? Kenarı ikiye bölen. Gördüğünüz gibi bu D'nin şu şekli simetrik. Yani bakın şurada ikiye bir, iki, üç, dört. Burada da aynı şekilde ikiye bir, iki, üç, dört. Tam böyle simetrik bir şekilde böldüğünü gördünüz. Kenarı ikiye bölmüş. Artık bu da bir kenar ortaydır diyorsunuz. üç tanesini de doğru söylemiş. Evet arkadaşlar, diklik merkezi demiş. Şimdi bizim buradaki L M'nin aslında bize neyi sormuş? Yüksekliklerin kesim yerini sormuş. Yüksekliklerin kesim yeri. Yani her üç köşeden geçen yükseklikleri bulmamızı istemiş. Şimdi basit olarak şu L M kenarına ait yüksekliği kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, şöyle bakın dik geldi. K köşesinden L M'ye dik bir şekilde geldi. Bu bir yükseklik oldu. Artık bizim yüksekliğimiz, artık bizim yüksekliğimiz A'dan, C'den, E'den birisidir dedik. Devamında ise arkadaşlar şu kenarı, bu kenarı yüksekliğini bulmakta zorluk yaşayacağım. Çünkü bayağı bir eğrisel hareketle gitti. Bunda zorlanırım diyorum. Fakat şu üçgene baktığınız zaman buralar hep köşelerden gitti. Yani birim kareli bir kağıdın köşelerinden geçen kenar kırk beş kırk beş ayırıyor kareli kağıt olduğu için. Ve bizim yüksekliğimizin artık doksan ineceğini biliyorsunuz. Şu kırk beş gelen yere siz de bir doksanlık ineceksiniz. Mecburen geldiği yerde kırk beş olacak. İkiz kenarlığı ararsınız artık. Yani diyeceksiniz ki bana kim ikizkenar üçgen yapar? Şunu yaptığınızı düşünün. Şöyle geldiğinizi düşünün yüksekliği. E şu kolla şu kol ikizkenar olabildi mi? Olmadı. Yani birisi bakın zaten birim kareli kağıdı saydığınızda bile kısa kaldığını görürsünüz. Fakat şuraya baktığınızda arkadaşlar, şuraya baktığınızda şöyle biraz daha düzgün bir şekilde çizersek bizim şu kırk beşimizi kullanmamız gerekiyor. Bu kırk beşi kullanacak şekilde hop şöyle şunu çizerseniz arkadaşlar bakın gerçekten de Sizin şöyle şöyle oluşturduğunuz üçgenin kenarıyla böyle oluşturduğunuz üçgenin kenarı bir ikiz kenarlık yapacaktır. Değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört. dört yerden geçti. Bu da aynı şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane karenin köşesinden geçe geçe geldiler ikisi de. O zaman demek ki aslında kırk beş kırk beş yaptı. Yani bu da C'den geçti. Bir tanesini bulduk. Diğerini de K'dan bulmuştuk. İkisinin kesim yerini bulduktan sonra üçüncü de muhakkak oradan geçecektir dersiniz. Üçüncüye gerek yoktur diyoruz. Evet, bu kırk beşlikler bize kolaylık sağladı arkadaşlar. Birim kareli kağıdın köşelerinden geçmesi bizim için önemli püf noktaydı diyoruz. Evet arkadaşlar, burada da diklik merkezi yani yüksekliklerin kesim yerini sormuş. Geniş açılı üçgenlerde yükseklikler dışarıdan gelecek. Yani şu L M kenarına baktığınız zaman bunun yüksekliği böyle dışarıdan gelmeli. Uzatıyoruz ve geniş açının olduğu taraftaydı değil mi arkadaşlar? Unutmuyorsunuz. Yükseklik geniş açının olduğu taraftaydı. Yani bu tarafta aramamız lazım. Gerçekten de böyle bu noktalara böyle vermiş. Evet arkadaşlar, tekrar ediyoruz. Şu sarının yüksekliği bu şekilde geldi. Bunu uzattığınız zaman, bunu uzattığınız zaman bakın ya A'dan ya da B'den geçmek zorunda. Yine aynı şekilde şu şunun yani şunun bayağı bir eğrisel gittiğini gördük. Burada sorun yaşarız dedik. Burada sorun yaşarız dedik. O zaman şu pembeye bakalım. Evet, tekrar ediyoruz. Şu pembenin yüksekliğini araştırmaya geçelim. Bu da bize güzel bir şekilde birim kareli kağıtlardan geldi. Biz de şöyle köşelerden geçelim. Bizim yüksekliğimiz arkadaşlar buradan buradan köşelerden geçerek gelmesi gerekecek. Bakın köşelerden geçe geçe geliyor. Demek ki ne yaptı artık? A'da durdu. Bizim yüksekliklerin kesim yeri A'dır diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diklik merkezi yine neydi? Yüksekliklerin kesim yeri. Hemen şurası yatay geldiği için bunun yüksekliğini ya A'dır ya K'dır diyebilirsiniz kesim yeri olarak. Çünkü A noktasından geçiyor, bir de K noktasından geçiyor. Arkadaşlar diğerleri biraz yamularak geliyor. Bundan dolayı yüksekliğini değil de kenar orta dikmelerini tahmin edelim. Şu üçgenin bakın kenar orta dikmesi burada. Bu üçgenin de kenar orta dikmesi burada. Şu şekle baktığınızda bakın arkadaşlar.
Bunun da kenar orta dikmesini alırken bu şekilde alacaksınızdır. Neden? Çünkü bakın buradan bire iki birimle giderken bu şekilde geçmesi gerekiyor. Kenarının tam ortasından geçecek şekilde. N'den geçtiğini gördük. Aynı şekilde buranın da N'den geçtiğini gördük. Diklik merkezi içinde, diklik merkezi içinde bakın arkadaşlar şu size kolaylık sağlayacaktır sayarken. Şöyle gösterelim. Bakın bir, iki böyle atlayarak geliyoruz. Yine bakın. Yani bizim yüksekliklerimiz aslında burada kesişiyordu. Atlaya atlaya geldiğinizden bunların dikinden uzaklığını, yani dikmesinin bu şekilde de geldiğini görebilirdiniz. Yani ne dedik? A'da bulduk ve de N'de bulduk diyoruz. A'da diklik merkezini bulduk. N'de de kenar orta dikmelerini bulduğumuzu söylüyoruz. Evet, önemli bir özellik arkadaşlar. İkizkenar üçgenin ikiz kollarına indirdiğiniz yükseklikler eşittir. Tekrar ediyorum. Verilen bir ikizkenar üçgenin ikiz kollarına, burası önemli, ikiz kollarına indirdiğiniz yükseklikler eşittir. Burada bir kelebek oluştuğundan dolayı arkadaşlar şu açıyla şu açınız eşit olacaktır. Şuradaki küçük açıyla buradaki küçük açı eşit olacaktır. Hatta şuralarda bizim için bir ikizkenar üçgen olacaktır. Devamında da bunlar önemli bilgi, şu parçalar da eşittir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yuvarlağı var, S'si var, yuvarlağı var, S'si var. Demek ki ikiz kollara inilen yükseklikler birbirine eşittir. Tamamen bizim açı açı benzerliğinden kaynaklı ispatımızı yaptığımız bir üçgen çeşitidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bu hatırlatmayla da şöyle bir kuralımız çıkıyor. Verilen bir ikizkenar üçgenin, ikizkenar üçgenin kollarına indirdiğiniz parça dikmeler toplamı tek yüksekliktir. Yani ben burada x diye bir parça indim ikiz kollardan birine. Sonra ikiz kollardan birine de y diye bir parça indim. Bu x artı y parçalarının toplamı ikiz kollara inilen tek yükseklik. İster H B ister H C'dir diyebilirsiniz. Yani B'ye indirdiğiniz veya şuraya indirdiğinizde olabilir. Fark etmez. İspatı nereden kaynaklı arkadaşlar? Şurada bakın ikizkenar üçgen olduğu için burası alfa ise burası da alfa. Biz bu parça yüksekliği hesap edebilmek için bir tane şurada ikizkenar Paralel çekiyoruz. Paralel çekiyoruz bu doğruya. Paralel çektiğimizden dolayı yöndeşlik oluşuyor. Bir ikizkenar üçgen çıkıyor. Bu ikizkenarın, bu ikizkenarın yüksekliği, ikizkenarın koluna inilen yüksekliği bu olsun diyoruz. Şurada oluşan dikdörtgenden de karşılıklı kenarlar eşit olacağı için şu parça buraya geçiyor. Bakın ne oldu? Bizim büyük kenar üçgenin yüksekliğini verdi. Yani şu parça küçük parçalarımızın toplamı, şuradaki küçük parçalarımızın toplamı bize tamamen tek yükseklik yaptı diyoruz. Şöyle bir tek yükseklik yaptı. Çünkü şurada bizim artık şula bu yükseklikte değil, şu yükseklikle ilgilendik. Sonra dikdörtgenden dolayı da şu parça buraya geçti. Gördüğünüz gibi artık sizin tek yüksekliğiniz oldu. Bu bizim için önemli. Kuralı kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın bu tek parça kollara indirdiğiniz, ikiz kollara indirdiğiniz parça parça yükseklikler tek parça yüksekliğin kendisidir. Yani on birimdir diyorsunuz. Aynı şekilde eşkenar üçgen için de geçerli. Üç kenarına indirdiğiniz parça parça yükseklikler eşkenar üçgenin sadece bir yüksekliğidir. Eşkenar üçgende tüm yükseklikler birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgen gibi ikiz kola indirdiğimiz yükseklik diye vurgulamıyoruz. Eşkenar üçgenin herhangi bir yüksekliğidir diyorsunuz. Parça parça yükseklikler toplamını. Buradaki dördün, birin, ikinin toplamı olan yedi sayısı eşkenar üçgenin sadece bir tane yüksekliği yapar diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ödev testimizi diğer videomuzda çözeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.